Kars Susuz'dan herkese merhaba. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Susuz Şelalesi'ndeyiz. Ee, bugünlerde Kars doğası harika. Ee, her yer yemyeşil gördüğünüz gibi. Susuz Şelalesi de bu yeşillikler arasından süzülerek akan harika bir yer. Hemen şöyle e, şelalenin karşı tarafındaki yeri göstermek istiyorum. Hani bu taraflara yolu düşen arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada ben seyir terasındayım. Ve seyir terasının haricinde arkadaki piknik alanında çadırınızı, kampınızı da kurabilirsiniz. Burada gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Tuvalet var, e, lavabo ihtiyacı olanlar ya da musluk, çeşme, bank, aklınıza ne geliyorsa her yer var. Hatta şöyle gösterelim. İleride bir tane küçük kafe dahi var. Ama içinde şu an e, herhangi bir hizmet verilmiyor. İsterseniz size özel olarak çay da demliyorlar burada. Evet, kampçılar için uygun bir yer. Biz neredeyiz? Gördüğünüz gibi Kars'ta Susuz Şelalesi'ndeyiz. Kars'tan Susuz Şelalesi'nden beş Temmuz iki bin yirmi iki gününden herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.